Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda siz sevgili Aslan Burçları için 10-16 Haziran haftasını değerlendireceğiz. Bu hafta Chiron'un özellikle olumlu açıları şifa etkileri getirecek demiştik. Pazartesi günü Ay Aslan Burcu'nda başlamasıyla birlikte aslında güçlü hisler, lider duygular, dediği dedik olmak, otorite olmak, baskın bir ruh durumuyla başlıyoruz. Biraz daha sert, biraz daha eril, biraz daha masaya yumruğu koyacağımız, dediği dedik olacağımız, dik duracağımız bir duygu durumuyla giriş yapıyoruz haftaya. Salı günü ise Venüs Chiron ile 60'lık açıda olacak 22 derecede. Chiron asteroid olarak yara aldığımız, bizi inciten, kimseye anlatamadığımız, içimizde sakladığımız duygu durumlarına karşı mücadelelerimizi, buralardan şifalanma ihtiyaçlarımızı anlatır. 60'lık ve 120'lik açılar da şifa etkisi getirir. Siz sevgili Aslan burçlarının 9. ev alanlarına 2018'den beri, 17 Nisan 2018'den beri giriş yapmasıyla birlikte Chiron 9. ev alanlarında bir yıpranma, bir yara alma durumları söz konusu olmuş olabilir. Gerçi 25 Eylül'de retro yapıp geri gitti ama 18 Şubat 2019'dan itibaren de resmen artık 9. ev alanlarınızda seyrine şu anda da devam ediyor. Burada Venüs'ün Chiron ile Salı günü, Güneş'in yine Chiron ile 22 derecedeki Perşembe günü 60'lık açısı ve Cuma günü de Merkür Chiron ile 60'lık açı yapacak. Bu 60'lık açılar şifa etkisi getirecek. 9. ev alanları akademik kariyer, üniversite eğitimleri, doktora, kendimizi eğitmek, kendimizi daha üst bilinç oluşturmak, hayat görüşü oluşturmak, astrolojiyle ilgilenmek, yeni bir dünya görüşü, vizyonu edinmek, varsa evliysek eşin akrabalarıyla ilgili sorunlar, aldığımız yaraları düzenlemek, düzeltmek, yabancılar, yabancı uyruk, yabancı ülkeler ya da yabancı para, döviz ile ilgili çalışıyorsak bunlarla ilgili ya da yabancı insanlardan, bize yakın olmayan, akraba olmayan kişilerden aldığımız yaralar, mahkeme, hukuki konular, dengesizlikler, haksızlıklar, yakınlarımızdan gördüğümüz zararlar, çok yakınımız dediğimiz kişilerden gördüğümüz zorluklar, eğer buralardan yara alıyorsak bu konularda şifa etkileri başlayacak demektir. Yine Salı günü Mars Plüton ile kare açıda olacak. Çarşamba günü de Merkür Satürn ile kare açıda olacak. Bu kare açılar zorlayıcı, biraz yokuşa süren ama bizim olgunlaşmamızı sağlayan açılardır.
Ayrıca Satürn, burada olgun otorite gördüğümüz patronumuz, abimiz, babamız, eşimiz, dedemiz, bir büyüğümüz ya da otorite gördüğümüz kişilerle kare açı, zorlanma, fikir üretememek, yanlış fikirde olmak, birbirine zıt fikirde olmak, zorlanma etkileri oluşabilir ama buradaki hayatımızdaki gidişata karşı zorlandığımız etkilerde mücadele gücümüzü ortaya koyacağımızı ve sorumluluk alacağımızı gösteriyor bu açılar. Diğer yandan yine baktığımız zaman Cuma günü de Güneş Merkür ile kavuşumda olacak. Güneş Merkür'ü yakıyor. Yani yanık durumda Merkür ya da kombüs dediğimiz durum söz konusu olacak 24 derecedeyken. Burada Merkür zihnimizi, aklımızı, düşüncelerimizi, eğitimlerimizi anlatır. Güneşle kavuşumu o ısıyla, o enerjiyle yanması, yani doğruyu düşünememek, zihinde fikir üretememek, zihnin bulanması gibi etkiler yaşatabilir. O yüzden burada Cuma, cumartesi, pazar günü parasal konular ya da bir fikir üreteceksek, karar vereceksek, keskin bir karar hayatımızda keskin dönüşlere sebep olacaksa bu konularda çok dikkatli olmalıyız. Siz sevgili aslan burçları için 11. ev alanlarınızda olacak bu kavuşum. Aynı zamanda burada bir stelyum var. Yani Merkür, Güneş var. Venüs, Jüpiter de aynı alanlarda olacak. O yüzden burada bir stelyum, güçlü bir etkinin olmasıyla birlikte arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevre, sosyalleşme, aşk, sevgi, duygusal durumlar, birinci çocuk ile ilgili konularda zihnimiz istenilen düşünceleri veremeyebilir, istediğimiz gibi yani olumlu etkide düşünemeyebiliriz ya da reel düşünemeyebiliriz, bulanık olabilir, yanlış karar verebiliriz. O yüzden çok dikkat etmeliyiz. Bu 3-4 gün etkisini yoğun bir şekilde hissettirdiği için dikkat etmeliyiz. Yine aynı şekilde Türkiye haritasının da 12. evi aktif olacağı için bu kavuşumla birlikte hapishaneler, mahkumlar, sürgünler, hastaneler, kapalı alanlar daha çok konuşulacak. Geçmişin sorgulanması, gizli hazineler, madenler, gizli düşmanlıklar, gizli konular ortaya çıkması ya da askeriye gibi konular daha yoğun konuşuluyor olabilir. Diğer yandan 12. ev dağıldığımız alanlar, zorlandığımız toparlanma ihtiyacını hissettiğimiz alanlarda akışa bırakmak bilinci, ilahi düzene inanma bilinci daha çok artarak 12. evin inziva evi olmasıyla birlikte ruhsal rahatlamaya ihtiyacımızın olması, ruhsal olgunlaşma evi olması sebebiyle bu ihtiyacımızı daha yoğun yaşayacağımızı gösteriyor. Yani biraz daha inziva, biraz daha rahatlama ihtiyacımızı daha hissettirecek, belki de buna daha çok adım atacağımız durumlar yaşayacağız demektir. Yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda siz sevgili Başak Burçları için 10-16 Haziran haftasını değerlendireceğiz. Ay Aslan Burcu'ndayken pazartesi günü haftaya giriş yapacağız. Ayın Aslan Burcu'nda olmasıyla güçlü hisler, lider duygular, dediği dedik olmak, otoriter olmak, sözünü geçirmek, baskın duygularla haftaya giriş yaptığımızı gösteriyor. 11 Haziran Salı günü Venüs Şiron ile 60'lık bir açıda olacak 22 derecedeyken. Perşembe günü Güneş Şiron ile, Cuma günü de Merkür Şiron ile 60'lık açıda olacak. Yani bu hafta Şiron'un 60'lık açılarını görüyoruz. Asteroid olarak Şiron en derinden bizi etkileyen, yaralayan konuları, alanları ifade eder. Nerelerde yara alıyoruz, nerelerde şifalanma mücadeleleri veriyoruz ve güçleniyoruz, bunu gösterir. Ve 17 Nisan 2018'den bu yana Koç burcunda, yani siz sevgili Başakların 8. ev alanlarında seyrine başladı. 25 Eylül'de retro yapıp geriledi ama 18 Şubat 2019'dan bu yana 8. evinizde halihazırda seyrine devam ediyor. Yani 8. ev dediğimiz finansal zorluklar, borç, ödeme, krizler, miras konuları, nafaka konuları, cerrahi konular, gelirler, giderler, maaş ile ilgili konular, kendi değerinizi ortaya koyamadığınız, zorlandığınız, sürekli bir kriz çıkması durumu, kendinizi göstermek, kurtarmak, yeniden toparlanma mücadeleleri verdiğiniz ama yara aldığınız finansal özellikle konularda artık bir şifalanma etkilerini daha yoğun hissetmeye başlayacağınızı söyleyebiliriz. Evet, Salı günü yine Mars Plüton ile kare açıda olacak. Çarşamba günü de Merkür Satürn ile kare açıda olacak. Kare açılar biraz zorlayıcı açılardır. Bu değişim, dönüşüm, hayatınızdaki gidişata artık bir mücadele gücünüzü ortaya koyacağınız, biraz daha sorumluluk alacağınız, otorite kişilerle de biraz dikleşme, belki biraz fikir karşıtlığı olabilir. Bu eş olabilir, dede olabilir, baba olabilir, otorite belki patron olabilir. Daha çok lider, otorite gördüğünüz kişilerle fikir ayrılığı veya zorlanma etkilerini daha yoğun bir şekilde salı çarşamba yaşayabilirsiniz. Baktığımız zaman yine cuma günü de Güneş'in Merkür ile kavuşumda olduğunu görüyoruz 24 derecede. Aslında burada Merkür zihni, aklı, fikri, düşünceleri, eğitimi ifade ederken Güneş'le kavuşumu bu kadar bir enerji yoğunluğuyla zihnin bulanması, zihnin kombüs dediğimiz yanık Merkür durumu, doğruyu düşünememek, yanlış düşünmek, yanlış fikirde olmak gibi etkiler getirebilir. 3-4 gün kadar yoğun bir enerjisi olabilir. Siz sevgili Başak Burçları için 10. ev alanlarınızda olacak bu kavuşum. Yani toplum önündeki saygınlık, iş yeri veya iş sahiplenmesi, kariyeriniz, otorite, iş yerinizdeki sahiplenme derken buradaki işverenseniz elemanlarınızla olan durumlar veya ekipseniz ekip arkadaşlarınızla olan durumlar, Toplum önündeki saygınlığınız, statü değişimleri, tüm bu konular veya ailevi konular, anne baba olmak, anne ile baba ile ilgili konular, ev, alım, satım, emlak konularında burada zihniniz bulanabilir, yanlış yere imza atabilir, yanlış karar alabilirsiniz. Çok dikkatli olmalısınız bu 3-4 gün kadar. Ama diğer taraftan da burada bir stelyum var. Yani burada bir Merkür Güneş var. Aynı zamanda Venüs de Jüpiter de var. Yani burada bir gezegen toplaşması, bir stelyum var. Diğer yandan Jüpiter evet bu konuları çok arttırabildiği gibi Venüs de iyicil etkiler de getirebilir. Olumlu etkiler de getirebilir. Dikkatli olursanız, zihniniz bulanmadan, reel bakarak, yanlış bir yere adım atmadan, imza atmadan dikkatli olursanız olumlu etkileri de var görünüyor. Türkiye haritasının da 12. evine denk geliyor. Tabii ki Türkiye haritasında bireysel haritadan farklı olarak hapishaneler, mahkumlar, sürgünler, hastaneleri daha çok ifade ediyor 12. ev. Kapalı alanları, bu konularda konuşulacağını, geçmişin sorgulanması, gizli hazineler, madenler, gizli konular ortaya çıkabilir, gizli düşmanlıklar, farklı ülkelerle olan durumlar, askeriye konularını daha yoğun konuşuyor olabiliriz. 12. ev dağıldığımız alanlarda toparlanmayı, toplum olarak toparlanma bilincini, akışa bırakmayı, ilahi düzene inanmayı gibi etkiler getirebilir. 12. ev inziva evidir. Ruhsal şifalanma, rahatlamaya ihtiyacımızın olduğu konularda bir olgunlaşma, ruhsal olgunlaşma ihtiyacımızın da olduğu bir dönemden de geçtiğimizi gösteriyor aslında. Evet, yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.